5 hektar kaç ardır diyor bize. 5 hektar kaç ardır arkadaşlar? Evet. Hektar, dekar, ardı. Arada iki basamak vardı ve bunun üzerinde kare olmadığı için iki basamak aşağı inerken direkt 2 sıfır ekliyoruz. O yüzden cevabımız 500'dür dedik. 12 hektar kaç dekardır diyor. 12 hektarı dekara çevireceğiz. Yani bir basamak aşağı indireceğiz. O zaman kaç dekardır? Evet, 12 hektar 120 dekardır. Çünkü bir basamak aşağı indirince bir sıfır ekleyecektik. Diğer soruya bakalım. 2,5 dekar. Evet, bunun cevabı nedir arkadaşlar? Dekarı ara çevirmek için bir basamak aşağı indiriyoruz. Bir basamak aşağıya indirirken de 10 ile çarpmamız lazım. 10 ile çarpmak demek virgülden bir basamak kaydır demek. Kaydırdığımızda virgülden kurtulduğu için direkt 25 yazıyoruz. Cevabımız 25 oldu. Şimdi yan tarafa geçelim. 25 dekar kaç ardır? Evet, yine buradaki kuralımızı uygulayacağız arkadaşlar. 25 dekar demek, bunu bir basamak aşağıya indir demek. Bir basamak yine tekrar çizelim basamağımızı. Dekardan ara bir basamak olduğu için bir basamak aşağı indirmek demek 10 ile çarpmak demek. O yüzden 250'dir cevabımız. Şimdi 15 dönüm kaç metrekaredir diyor. Nedir arkadaşlar 15 dönüm? 15 dekardır değil mi? Dönümle dekar aynı şeydi. Peki bir dekar kaç metrekareydi? Evet, bir dekar 1000 metrekareydi. O zaman 15 dekarda 15.000 metrekare olması gerekiyor. Evet, diğer soruya geçelim.
Evet, yapalım. 3,5 dönüm yani dekarın kaç ar olduğunu soruyor. 3,5 dönüm demek 3,5 dekar demek. Bir basamak aşağı indirdiğimiz için bir kere 10 ile çarpıyoruz. Bu da ne demektir? Virgülü bir basamak sağa kaydır demektir. Bir basamak sağa kaydırırsak ne olur? 35 ar olur cevabımız. Şimdi alttaki ilk etkinliğe geçiyoruz. Birinci sorudan başlayalım. 2,5 dekarın kaç metrekare olduğunu soruyor. Neydi arkadaşlar? Bir dekar kaç metrekareydi? 1000 metrekareydi. Bir dekar 1000 metrekare ise bizim burada 2,5'u 1000 ile çarpmamız gerekir. 1000 ile çarparken de virgülün birini kaydırmak için bir sıfır kullanırız. O yüzden geriye 2 sıfır kalır. Bu 2 sıfırı da 25'in yanına ekliyoruz. O yüzden cevabımız 2500 oluyor. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Ar, 20 ar kaç metrekaredir? Önce bir arın kaç metrekare olduğunu hatırlıyoruz. Daha sonra 20 arın kaç metrekare olduğunu buluyoruz. Evet, cevaplar gelsin. Bir ar kaç metrekareydi arkadaşlar? Evet, bir ar 100 metrekareydi. Bir ar 100 metrekare olduğu için ne yapmamız gerekiyor? 20 arı bulmak için 100 ile çarpmamız gerekiyor. 100 ile çarparken de ne yapıyoruz? 20 yazıp yanına 2 sıfır ekliyoruz. Bu yüzden ne oluyor? 2000 metrekare oluyor. Evet, 0,2 hektar kaç metrekaredir? Burada da hektarın kaç metrekare olduğunu hatırlamamız lazım. 1 hektar kaç metrekareydi?
Evet, 10.000. O zaman 0,2 hektarı bulabilmek için 10.000 ile çarpmamız gerekiyor. Yani cevap ne olur? Evet, 10.000 ile çarparsak. 10.000 ile çarptığımızda sıfırın birini virgülden kurtarmak için kullanırız. Geriye 3 sıfır kalır. 3 sıfırı da 2'nin yanına eklersek cevabımız 2000 olur. Alttaki soruya bakalım. Evet, kuralı öğrendikten sonra çok kolay. Kuralı öğrenemezseniz zor. Yani öğrenmemiz gereken belli bir şey var. Evet, bunun cevabı nedir arkadaşlar? Evet, yapalım. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki 25.000 metrekare kaç dekardır? 1 dekar 1000 metrekareydi. O yüzden metrekareyi dekara çevirmek için 1000'e bölmemiz lazım. O yüzden 1000'e böldüğümüzde 3 0 3 0'ı götürüyor ve cevabımız 25 oluyor. Evet, yan tarafa geldim. 5 hektarın kaç metrekare olduğunu soruyor. Biz neyi biliyoruz? 1 hektarın 10.000 metrekare olduğunu biliyoruz. O zaman 5 hektarda nedir?
Hayır. 1 hektarın 10.000 metrekare olduğunu biliyoruz. O zaman 5 hektarda nedir? 50.000 metrekaredir. Yani yanına 4 sıfır gelecek diyoruz. Peki 20 dönüm kaç metrekaredir? Bir dönüm yani bir dekarın kaç metrekare olduğunu biliyoruz. Bir dönüm neydi arkadaşlar? Kaç metrekareydi? 1000. O zaman 20 dönüm kaç metrekaredir? Evet, 20 dönümde 20.000 metrekaredir diyoruz. Çünkü 1000 ile çarpmamız gerekecek. Aşağıya gelirsek 1,5 ar kaç metrekaredir? 1,5 ar kaç metrekare olur? Bir ar kaç metrekareydi? 100. O zaman 1,5 arı bulmak için 100 ile çarpmamız gerekecek. Evet, nedir? 1,5 ar 100 ile çarpılırsa eğer 1 0 virgülden kurtarmak için kullanılır. Geriye 1 0 kalır. Bu da bunun yanına eklenirse 150 metrekare olur. Diğeri de metrekareyi ara çevireceğiz. Yine biz bir arın 100 metrekare olduğunu biliyorsak eğer, metrekareyi ara çevirirken ne yapmamız gerekir? Metrekareden hiçbir şey yapmayacağız. Ar, bir arın 100 metrekare olduğunu biliyoruz. 140 metrekarenin kaç ar olduğunu bulacağız. Şimdi bir ar eğer 100 metrekare ise bunun içerisindeki 100 metrekare bir ar diye yazabiliriz. Bu şekilde düşünmek için aslında şunu bulabiliriz. 140 metrekareyi 100'e böleceğimiz anlamına gelir bu. Nasıl yaparız? 1 0 1 0 siler. Ne kaldı? 14 bölü 10. 14 bölü 10 demek de nedir? 1,4 demektir.
Evet, burayı da geçtik. Şimdi biraz soru çözelim burayla alakalı. İşleminin sonucu kaç metrekaredir diye soruyor. O zaman ne yapacağız? Hepsini metrekareye çevireceğiz. Beraber yapalım. İsterseniz önden gitmeyelim. 2 hektar. Öncelikle siz söyleyin. 1 hektar kaç metrekareydi? 10.000. O zaman 2 hektar kaç metrekaredir? Evet, 1 hektar 10.000 ise 2 hektar da 2 ile çarparız ve 20.000 metrekare olur. Şimdi zaten 900 metrekare o dursun bir 3 dekarın kaç metrekare olduğunu bulalım. 1 dekar kaç metrekareydi? 1000. O zaman 3 dekar kaç metrekaredir? 3 ile 1000'i çarparsak ne olarak buluruz? 3000 metrekare olarak buluruz. Daha sonra işlemi yapacağız. 20.000 metrekare ile 3000 metrekareyi toplayalım. 23.000 metrekare. Bundan 900'ü çıkaralım. Çıkardığımızda da cevabımız 22.100 metrekare. Ya da sırayla da yapabilirdiniz. 20.000'den 900'ü çıkarıp 3000 metrekare ekleyebilirdiniz. Yine aynı sonucu bulurduk. Ben önce bunları toplayıp daha sonra 900'ü çıkarmak istedim. Böyle de yapabiliriz. Anlaşıldı mı? Geçtim buraya. Evet. 60 dönümlük bir arazi 12 arlık kaç eşit parsele ayrılabilir? Nedir cevap? Parsel demek bölme demek. Bölüm. Evet, yapanlar cevaplarını yazsınlar. Şimdi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar 60 dönümlük bir arazi 12 arlık eşit parçalara ayrılacak demek bu. Yani benim ne yapmam lazım? İkisini aynı birime çevirmem lazım. 60 dönüm kaç ardır. 60 dönüm demek 60 dekar demek. Yani bunu bir basamak aşağı indir demek. 60 dekarı bir basamak aşağı indirirsek ne olur? 600 ar olur. 600 arı da 12 eşit parçaya bölersek eğer 5 kere 12 60 olduğu için 1 sıfır yanına gelir. 50 parça olur cevabımız. Yani 50 parsele ayırmış oluruz. Cevap 50 ar olmaz çünkü arı ara bölersek ar çıkmaz cevap. Çünkü arlar gitmiş oldu artık. Cevap 50 parseldir. Evet, geçtik diğer soruya. Evet, yazın cevabı. Başka bulan var mı? Evet, bakalım beraber. Şimdi 3 hektarlık bir arazi. 3 hektarlık bir arazi demek ne demek arkadaşlar? 1 hektar neydi arkadaşlar? 10.000 metrekareydi. O zaman 3 hektarda kaç metrekaredir? 30.000 metrekaredir diyoruz. 1,25 dekarlık kısım. 1,25 dekarlık kısım ne oluyormuş? Çıkarılacakmış. O zaman 1,25'in de kaç metrekare olduğunu bulmak için bunu 1000 ile çarpmamız lazım. 1,25'i 1000 ile çarparsak 1 0 1 virgül kaydırır, diğer 0 diğer virgülü kaydırır. Ne olur? 125. O yüzden 1 0 da yanına eklersek 1250 metrekare olur. O zaman bu kısmı çıkarıyoruz biz. Ne yapıyoruz? 30.000'den 1250'yi çıkarıyoruz. Çıkardığımızda cevabımız 28.750 metrekare olacak. Anladık mı? Tamam. Diğer sorumuzu yapalım. Evet, ne diyor? 1,8 hektarlık bir arazinin 3'te 1'ine buğday, 3 dekarlık kısmına arpa ekilmiştir. Buna göre arazide ekilmeyen kaç metrekarelik yer kalmıştır? Bunu yapan var mı? İsterseniz beraber yapalım bu soruyu. Böyle başlayalım. 1,8 hektarlık bir arazi. 1 hektar 10.000 metrekare ise 1,8 hektarı bulmak için ne yapmamız lazım? Biz 1,8 hektarı 10.000 ile çarpmamız lazım. Şimdi 1 0 1 virgül kaydırmamıza yarıyor. O yüzden 18'i bulduk. Daha sonra 3 sıfırı yanına getireceğiz. Ve ne olacak? 18.000 metrekare olacak. Şimdi bunun 3'te 1'i buğday. 3'te 1'ini önce bulalım. 3'te 1'i nasıl bulunur? 3'e bölerek bulunur. 3'e böldüğümüzde cevabımız nedir? 6000. 6000'lik kısım buğdaymış. Sonra 3 dekarlık kısmı arpaymış. 3 dekarı nasıl buluruz arkadaşlar? 3 dekarın kaç metrekare olduğunu bulalım. 1 dekar 1000 metrekare olduğu için 3 dekar 3000 metrekaredir. Bu da arpa ekilen kısım. Şimdi bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu iki arpa ve buğdayı toplamamız lazım. Evet, neydi? Buğday 6000'di. Arpa da 3000'di.
O yüzden buğday ve arpayı bu şekilde topluyoruz. Ne oluyor buğday ve arpa? 9000 oluyor. Buna göre ekilmeyen diyor. İlk baştaki neydi? 1,8 hektar 18.000 metrekare yapmıştı. Yani ilk baştaki elimizdeki kısım buydu. Bundan o zaman bizim neyi çıkarmamız lazım? 9000 metrekarelik kısmı çıkarmamız lazım. 9000'i çıkarıyoruz ve cevabımız ne oluyor? 9000 metrekare olarak bulunuyor. Anlaşıldı mı? Sorusu olan var mı? O zaman geçiyoruz diğer soruya. Soruya da bir bakın bakalım. Diğerleri yapıyor mu arkadaşlar? Cuma günü deneme var biliyorsunuz değil mi? Evet, şimdi bu soruya bakalım. 40 hektarlık bir arazinin çeyreği satıldıktan sonra geriye kalan kısmı 250 arlık parsellere ayrılmış. Şimdi bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? 40 hektarlık olan arazinin kaç ar olduğunu önce bulmamız lazım. 40 hektar kaç ardır? Yazın bakalım. 40 hektar kaç ardır?
Kaç basamak aşağı ineceğiz? 2 basamak. Hektarın bir altı dekar, dekarın bir altı ar. 2 basamak aşağı indiğimiz için ve burada kare olmadığı için ne yapıyoruz yanına? 2 sıfır getiriyoruz. O zaman yanına 2 sıfır getirirsek ne olur? 4000 ar. 4000 arın çeyreğini nasıl bulabiliriz? 4000 arı 4'e bölerek buluruz çeyreğini. 4'e bölersek ne olur? 1000 ar. Şimdi 1000 ar satılmış. 4000 ar vardı. 1000 ar satılırsa geriye 3000 ar kalır. Geriye kalan kısmı 250 ar'lık parsellere ayrılmıştır diyor. O zaman 3000 arı ne yapacağız? 250 ar'lık parsellere ayıracağız. Yani 250 ara böleceğiz 3000 arı. O zaman bölüyoruz. 1 0 1 0 sildi. 1 kere 25 25. Çıkardığımızda kalan 5. 0 aşağı indirdik 50. 2 kere 25 50 olduğu için cevabımız ne olacak? 12 parsel olacak. Yani kaç parçaya ayrılmış? 12 parçaya ayrılmış diyoruz.